Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki açılımımızın konusu yine çok değişik. Bana şöyle bir mesaj gelmiş. Diyor ki izleyici, işte yıllardır iletişimsiziz veya uzunca bir müddettir iletişimsizsiniz. Bu müddetten sonra size bir haber geliyor, bir iletişim oluyor. Diyor ki bakalım hani bu kişinin niyeti nedir? Ben nasıl davranmalıyım? Ben bu iletişime nasıl bir cevap vermeliyim? Bu iletişime karşı nasıl bir tavır takınmalıyım? Bunlarla ilgili cevaplar arıyor olacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destede bizmut var. İkinci destede de bir fuksit minerali var. Şimdi ilk destede Kazanova Tarot, bizmut mineralinin olduğu deste ve hani böyle ilgileniyorsanız destelerle de Fuksit'te de Rumi Tarot. İkisi arasında odaklanıp seçin bakalım. İletişime geçme nedeni nedir? Siz nasıl cevap vermelisiniz? Burada süreç önemli değil. Yani ben sürece niyet ederek açmadım kartları. Sizin için bir hafta da olmuş olabilir. Bu da sizin için uzun bir süreç <laughs> anlamına geliyor olabilir. Bir ay da olmuş olabilir. Bir yılda, 10 yılda olmuş olabilir. Ama bu kişinin durduk yerde sizinle ara verdikten sonra iletişime geçme nedeni nedir ve siz nasıl bir tavır takınmalısınız? Evet, ben Fuksit'i kenara aldım. Bizmut'u seçenlerle başlıyorum hemen. Kazanova. Bakalım. Kazanova'ların tarosunda ne iş dönecek? Araba, tılsım şövalyesi, tılsım prensi, kılıç üçlüsü. Ha, hiç iyi değil. Hiç iyi değil bir kere. Şimdi nereden başlasam, nasıl anlatsam? Bu gitmiş. Sizden sonra başkasına veya başkalarına yürümüş. <laughs> Bu çok Kazanova'ymış. Hatta belki de uzun süredir ayrıysanız siz şeyi de biliyor olabilirsiniz. Yani bu kişi evlenmiş, nişanlanmış, belki sizin de bilginiz dahilinde bu. Ama beklediği karşılığı görememiş. Yani hani bu evlilikte, bu ilişkide ya da bu flörtünde hep kalp kırıklığı, üzüntü, gözyaşları, yalanlar, üçüncü kişiler, aldatmalar vesaire. Şimdi diyor sana gelmek istiyorum. Ama burada kararında net, kesin de değil bu insan. Bakın hani şeyden de şüpheleniyor. Yani sizin de hayatınıza biri girmiş olabilir. Tam emin değil.
Çünkü kendisi çok boşta ve açık bırakmış. Ve bu sevdiği anlamına gelmiyor. Evet, size kararlı bir şekilde geliyor ama yine kalbinizi kırabilir. Yani yine araya o da bir başka enerjiyi sokmaya kalkabilir. Geçmişte yaptıysa özellikle tekrar yapabilir. Onu da görüyor. Hani görüyorum, burada var. Bununla alakalı eğer ki siz bu insanı istemiyorsanız ya da kalbiniz kırılsın tekrar istemiyorsanız net bir biçimde söylemelisiniz. Çünkü bu kişiye hep böyle uşak, şövalye falan formunda kartlar veriyor. Çok olgun birisi değil. Çok hatta böyle verdiği sözü tutan gibi görünüyor ama sonradan kendini bir geri çekiyor. Belki de adım atması yıllar alıyor. Ya da verdiği sözleri tutması belki de 15 sene sürüyor. Bu yüzden biraz dikkat edilmesi gereken bir tip. Sabırlı, zor kızan bir tip. Çok ağır ilerleyen bir tip. Size şu an çok kararlı görünecek. Hatta sizinle ilerlemek istediğini, sizinle bir gelecek hayal ettiğini, bir yolculuğa çıkmak istediğini falan da söyleyebilir. Seyahate gidelim, gel gezelim ya da şu an kariyerimde ilerlemeye odaklanıyorum ama seninle de evlilik düşünüyorum gibi. Ama aslında hani gerçekten de sonuç yine hüsran olur bu insanla görüşürseniz. Çünkü siz şunun farkındasınız. Bu insan özellikle de hani bir ilişkisi varsa şu an, boşanma ya da ayrılık aşamasındaysa bunu gerçekleştiremeyebilir. Yani baştan faul bir insan. Yengeç, boğa, başak, oğlak enerjisi veriyor. Az miktarda kova, terazi, ikizler de olabilir ama olmak zorunda değil. Burada hani bu kişinin sanki size doğru ya şey diyeceksiniz. Ben reddettim ama tekrar adım attı da diyebilirsiniz bana. Çünkü bu kişi Allah'ın hakkı üçtür gibi bir şey söylüyor. Yani tekrar tekrar adım atmaktan da geri çekilmeyecek, sabırlı. Hani geri durmaz yani, tekrar adım atar. Ama siz kabul etmeli misiniz? Bence hayır bu noktada. Çünkü özellikle de kesinlikle araya birini aldığından eminseniz ya da şu an arada bir başka kişi varsa ondan ayrılmasını beklemelisiniz. Aksi halde bu insanın gerçekten geri dönme potansiyeli ya da sizi de bırakıp bir başkasına gitme potansiyeli çok yüksek. İletişime geçme sebebi de şu. Şu an ne yapsın bilemiyor. Ciddi bir boşlukta, kalben çok yaralı, çok üzgün. Hatta onu diğer kişi aldatmış olabilir ya da son ilişkisinde aldatılmış olabilir. Yalanlar söylenmiş olabilir. O yüzden de sizinle bir şansını denemek istiyor. Çünkü geçmişte siz ona çok sağlam gelmişsiniz. Size çok güvenmiş. Ama işte siz artık ona güvenir misiniz? Bu noktada sizin çok net bir sorgulama yapmanız lazım. Hani bu insanın şu an için çok değişme potansiyeli yok. Onu da söyleyeyim.
Yani önümüzdeki 3 ay evet kendisi deneyecek, tekrar tekrar iletişime geçecek ama 3 ay içerisinde şok bir olay yaşayabilirsiniz. Yani hani belki de zaten siz kabul etmeyeceksiniz ve o yine gidip o 3. kişiye dönecek. Ya da eski partnerine dönecek. Ya da sizi tercih ettiği kişiye dönecek. Hani şok yaşayabilirsiniz, şaşırmayın. Hatta benim size tavsiyem, dönmek bile istiyorsanız bu insanı bir önce bir reddedin. Bir bakın bakalım ne yapıyor. <laughs> Hani gidip de dönüyor mu eski partnerine? Çünkü burada biraz böyle dönebilecek bir insanı da veriyor. Siz çok sabretmişsiniz bu insana karşı. Hatta bu kişi bir kurbağa prens. Öyle söyleyeyim. Yani siz bunu öpmüşsünüz, kurbağa çıkmış ve bu kişi birisinden sanki akıl alıyor. Yaşça kendisinden büyük birisi ve onu dinleyerek size tekrar adım atma kararı almış. O da çok sabretmiş ama adım atarken dahi kararsız dediğim gibi. Çünkü adım atış sebebi hayatında her şeyin ters gidiyor olması. Yani belki de size yaptıklarının karmasını ödüyor, bunun farkında, ondan adım atıyor. Ama siz de artık onun için bir bilinmezliksiniz. Yani ilişkisinde düşüş veya yıkılma olmuş. Kesinlikle bu insan artık yalnız kalacağını düşünüyor. Yalnız kalmak istemediği için size sarılmaya çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Biraz yalnızlık korkusundan sizinle iletişim kurmak istemiş. Ben lider olacağım diyor. Ben geçmişte adım atamadım ya da yapmak istediklerimi yapamadım. Bu sefer başaracağım diyor. Aramızda asla ölmeyen duygular olduğuna inanıyorum diyor. Hatta size böyle anlatacak. Ama bakın burada hem yılan hem hokkabaz çıktı. Yani bu insan sizi manipüle etmek ve oynatmak istiyor. Kendi istediği süre kadar. Yani bu bir başka kişiye gidene kadar ya da eski kişiye dönene kadar olabilir. Dikkat edin. Hani böyle sizi seçenek yapmak istiyor olabilir, sizi bir durak olarak görmek istiyor olabilir. Ya ben onunla bir iletişim kurayım da ne olacağına bakarız diyor. Şu an gelecek konusunda aslında kararsız, sizden yana tam karar kılmış birisi değil bu kişi iletişim kurarken. Yani sizden yana bir tam kararını alamamış. Evet, aldatma kartını verdi. Bu insan hep maske takmış zaten size karşı. Hani hiçbir zaman duygularında açık ve net olmamış ve geçmişte de ayrılık sebebiniz aldatma olabilir. Bu desteği seçtiyseniz ve bilmiyorsanız muhtemelen bu insan sizden durduk yere ayrıldıysa arkasında bir yalan dolan aldatma durumu vardı. Bilginiz olsun. Üçüncü kişi durumu vardı.
Ve hani sanki sizin bu kişiyi dönüştürmek için hani birazcık artık ne istediğinize odaklanmanız gerekiyor. Kesinlikle çok çapkın bir insan. Hatta böyle siz ona cevap verince ya da siz onun iletişimine karşılık verince soğuyup kendini geri çekiyor bile olabilir. Şu an böyle bir heyecan olarak algılıyor sizi. Ondan iletişim kurmuş. Ama çok güvenilir bir insan değil. Hatta çok soğuk bir insan. Kendisini sizden yüksekte görüyor. Hatta şu an çok hayatında zorlandığı bir süreçte ve o da sizinle nasıl iletişime tekrar geçti bilmiyor. Kibirli yani. Hani diyor ki ben yapmazdım böyle şeyler. Ama sizin bu hatayı tekrarlamamanız lazım. Yani sanki birisi de sizi korumak istiyor. Yakın bir arkadaşınız. Bakın birisi size tavsiye veriyor. Diyor ki sen geçmişte bu insan yüzünden üzüldün. Tekrar sakın üzülme. Artık bunun tecrübesini al. Artık bu senin için deneyim olsun. Tekrar aynı hataya düşme. Bu kişiyi artık farklı gözlerle gör diyor. Ve aranızda zaten yine iletişimde de sıkıntılar var. Yanlış anlaşılmalar var. Belki işte arıyor ama sonra kapatıyor, bir daha aramıyor ya da işte konuşuyorsunuz ama bu insanın kibirli olduğunu seziyorsunuz. Belki suratınıza kapatıyor vesaire. Biraz kaba da bir insana benziyor bu kişi. Dikkatli olmanızda ve hemen atlamamanızda fayda var. Hatta dediğim gibi yani kişisel tercih meselesi tabii. Ben burada şunu da söylüyorum. Hani bir reddedin bakalım nasıl bir şey çıkar. Çünkü buradaki insanın biraz böyle dönme potansiyeli de var. Hemen aniden böyle bir bırakıp başka bir şevkle başka bir tarafa gidebilirmiş. Eğer öyle birisi ise zaten size hiç gelmesin demek düşüyor bana da efendim. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen gelelim. Fuksit. Fuksit mineralini seçenler. Rumi Tarot destesi. Bakalım neden iletişim kurmuş? Ölüm. Kılıçların dokuzlusu. Kupaların üçlüsü. Aziz. Bunun iletişim kurma sebebi güzel. Güzel. Şimdi iletişim kurma sebebi aslında aynı. Yani bir önceki deste gibi hayatında bir bitiş yaşanmış ama bunun illa şöyle söyleyeyim, bir ilişkisinden ayrılmış olması gerekmiyor. Çok sevdiği biri vefat etmiş olabilir. Çok önem verdiği bir işi bırakmış, ayrılmış, işten çıkmış olabilir. Çok ciddi bir sıkıntı yaşıyor şu an. Bunu sizinle paylaşmak istediği için arıyor. Hatta geceleri uyku uyuyamıyor. Korktuğu bir durum var. Burada bu insan ölüm korkusu, hastalık korkusu gibi bir şeyle de bu aralar yüzleşiyor ya da boğuşuyor olabilir. Ya da gece uykusuzluğu, insomnia gibi bir durum, panik atak gibi bir rahatsızlığı olabilir.
Evliliğinden ayrılmış, boşanmış olabilir veya bir ilişkisini bitirmiş olabilir. Burada hepsi bunların içine dahil. Ama bu bitirdiği şey her neyse ona yeni bir hayatın kapısını açıyor. Bunun farkına varmış ve her ne kadar korkarak da olsa sizi aramak istemiş. Çünkü siz onun için mutluluk demeksiniz. Siz onun için eğlence demeksiniz. Sizi hep eğlenceli hatırlıyor. Güzel, gülen bir yüz hatırlıyor ve bu kişi sizinle bir önceki destenin aksine ciddi düşünüyor. Hatta çok olgunluğa ermiş bir birey görüyorum burada. Yani hani bir önceki destede böyle lay lay lom ve kararsız bir insan vardı. Ruhen daha böyle toy bir insan vardı. Bu destede Aziz kartının gelmesi çok çok aslında ruhen sınavlar vermiş, ruhen yükselmiş. Hatta böyle dindar veya çok inançlı bir insanı veriyor. Boğa veya akrep enerjisi var bu desteği seçenlerde. Yalnız size gelirken bu kişinin bir şeyi bitirmesi gerekiyor. Yani komple bir şeyi hayatından çıkarması gerekiyor. Bu da onu korkutuyor olabilir. Belki işte evliyse evliliği, birlikteliği varsa birlikteliği. Hala çünkü arada üçüncü kişilerin enerjisini de veriyor. Yani belki bu kişinin bir birlikteliği var ama sizin haberiniz yok. İletişim kuruyor sizinle. Bilginiz olsun. Bakın bunu da benden öğrenin. Daha çıkarmamış olabilir tam hayatından. Ama sizinle ciddi niyetle, hani böyle bir durum varsa bile size öylesine bakmıyor. Yani gelirim, görüşürüz, aynı enerji frekansında buluşabilirsek ben onunla çok ciddi düşünüyorum diyor. Çünkü çok fazla ortak nokta görüyor. Mesela eğlenceye düşkünlük, ortak zevkler, ortak bir inanç anlayışı, ortak etik ahlak sistemi gibi gibi gibi. Ve hatta sizi kaybetmiş, sizin onu komple öldürmüş, bitirmiş olmanızdan dolayı da çok korkuyor. Yani biraz iletişim sebebi de bu aslında. İletişim sebebi sizi de kaybetmek. Zaten çok şeyi kaybettim diyor bu desteği seçenlerde. Hani aklınızdaki kişi. Bir de onu mu kaybettim diyerek sizi aramış. Bir de sizi mi kaybetmiş ki acaba? Bunu soruyor size. Kaybetmediğini anlarsa çok sevinecek. Ciddi niyetli olacak. Ben bu desteği seçtiyseniz şans vermelisiniz diye düşünüyorum. Hatta olumlu bakmalısınız, ılımlı bakmalısınız. Fakat arada üçüncü kişi varsa ayrılmasını beklemelisiniz. Yani hani onun alması gereken bir hayat dersi var o ilişkiden. Bir tane son bir dersi kalmış olabilir. O karmik partnerden ayrılmasını beklemelisiniz. Ama bu kişiye şans verebilirsiniz. Bu kişi iyi, düzgün bir kişi. Konuşabilirsiniz, dertleşebilirsiniz, arkadaşlık edebilirsiniz. Ama özellikle de arada bir üçüncü kişi varsa direkt hayatınıza almamanızı da tavsiye ederim.
Kendi merkezinizde kalın. Bakın en güzel tavsiye Osho Dönüşüm Tarot'undan geldi. Diyor ki bu kişiye ne uzak ol ne yakın. Sen bu kişiyi evet iletişim kur, aramalarına cevap ver ama tarafsız bakmaya çalış. Kendi düzleminden de değil, tarafsız, kendi merkezinde kal. Bu kişiyi sadece gözlemle. Ne yapmak istiyor? Amacı ne? İletişimine normal bir cevap ver. Arkadaşça bir cevap ver. Ne uzak dur ne yakın dur. Nötr davran ama konuş, görüş, onu dinle, anlamaya çalış. Kendi yine merkezinde kalarak karşıyı gözlemle dedi size. Evet, bu kişi iletişim kurmayı çok istemiş sizinle çünkü siz o kişiye birazcık ilham kaynağı oluyorsunuz. Hatta bu kişinin böyle yaratıcılıkla alakalı bir işi varsa sizden çok etkileniyor. Çok fazla ilham buluyor. Yoksa dahi sizinle ilgili bir şeyler yazıp çiziyor. Yani hani böyle gün içerisinde sizi düşünüyor. Çok aklına geliyorsunuz. Ve ister istemez istemsiz sizinle ilgili bazı yazıları olabilir bu insanın. Kendini diğer insanlardan farklı buluyor. Sizi de biraz farklı buluyor. <laughs> Bu yüzden sizi aramış. Ve sanki hani dertlerim, sıkıntılarım konusunda bile ona kendimi açabileceğimi hissediyorum diyor. Finansal anlamda çok sıkıntıları var. Ve bu aranızdaki durumu biraz etkiliyor olabilir. Ama sizi de kaybetmek istemiyor. O yüzden aramış. Her şeyini kaybettiğini düşünüyor. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Evet, senin gördüğün bazı şeyler var. Bu zamana kadar hakkımda bazı şeyler düşünmüş olabilirsin diyor. Ama benim seninle ilgili hayallerim var. Bunları sır olarak saklıyorum diyor. Bu insanın sizden sakladığı sırrı sizinle bir gelecek düşünüyor. İletişim kurma niyetinde bir gelecek hayali var. Siz eğer hani kendi isteğinizle bu hayale odaklanırsanız bu gerçekliğe dönüşebilir. Bu kişiyle evlenebilirsiniz. Bilginiz olsun. Sizin de bu yönde bir hayaliniz varsa bu insan size şunu göstermek istemiş. Ben senin için çaba sarf etmek istiyorum. O yüzden iletişim kuruyorum. Sizinle iletişim kurma sebebinin bir tanesi anılarınızı unutamıyor. Orada bağlı, orada takılı kalmış. Sizi bütün gün hatırlıyor. Yüzünüz çok bu insanın gözünün önüne geliyor. Vücudunuz çok gözünün önüne geliyor. Sürekli sizi düşünüyor. Sizi düşünmeden edemiyor. Hatta istemsiz bir şekilde yazdığı, çizdiği şeylerde siz geliyorsunuz. Okuduklarında siz geliyorsunuz aklına.
Biraz bencil bir insan. Yani hatta daha önce bu ilişkiye emek verebilirmiş ya da daha önce arayabilirmiş ama finansal kayıpları olacağını düşündüğü için ya da işine odaklanmak zorunda hissettiği için yapmamış. Şu anda çok ciddi maddi sorunlar, maddi sıkıntılar çekiyor. Fakat bunlar sonlandıktan sonra sizi rahat ettirmek istiyor ve sizinle aynı eve taşınmak istiyor. Ama hayatının bir dönemini de kapatması gerekiyor bunu yapabilmek için. Bunları da size anlatacak. Size tavsiyem, eğer ki bu insanla iletişimi sürdürmek istiyorsanız geçmiş defterleri komple kapatın. Ve hani finansal anlamda da bu insanın desteğe ihtiyacı olabilir. Bu tip konular gündeme gelebilir. Onunla da ilgili dikkatli olun. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.